Portföy oluştururken iki şeye dikkat etmek gerekiyor. Birincisi arkadaşlar, portföyün amacı ne? İkincisi, kazanç ve risk beklentilerim neler? Bu iki konu çok önemli arkadaşlar. Portföy oluşturmadan önce bu sorulara cevap vermeniz gerekiyor. Bir, sizin portföy oluştururken amacınız ne? Elinizdeki parayı enflasyona karşı korumak mı? Elinizdeki parayı büyütmek mi? Elinizdeki parayı kısa sürede çok büyütmek mi? Elinizdeki parayı belli bir ölçüde risk almaya razı olup çok riskli enstrümanlarda mı değerlendirmek? Veya benim param dövize karşı değer kaybetmesin arkadaş demek mi? Yani öncelikle portföyünüzü amacı ne? Bunun cevabını vermeniz gerekiyor. Benim portföyümün amacı arkadaşlar büyüme. Büyütmek. Benim amacım, ben orta yaşlı bir insanım. Halen çalışıyorum, para kazanıyorum. Kazandığım paralardan birikim oluşturuyorum. Amacım belli bir süre sonunda, benim mesela kişisel hedefim 45 yaş. 45 yaşında emekli olabilmek. Yani tekrar çalışmaya, herhangi bir işte çalışmaya ihtiyacım kalmayacak şekilde yatırımlarımı çeşitlendirip büyütebilmek. Ama mesela ailemin hedefi, ailem zaten 60 yaşlarında. Onların derdi mevcuttaki birikimleri erimesin, kaybolmasın, enflasyona karşı değer yitirmesin. Onların herhangi bir portföy büyütmek, işte emeklilik olması falan gibi bir dertleri, amaçları yok. Dolayısıyla sizin portföyünüzü oluştururken öncelikle buna karar vermeniz gerekiyor. Amacınız ne? İkinci konu da şu: kazanç beklentiniz ve risk beklentileriniz neler? Yani burada şöyle bir şey yok. Öncelikle onu direkt kafanızdan silmeniz gerekiyor. Ben çok para kazanmak istiyorum ama hiç risk almak istemiyorum. Ne kadar çok para kazanmaya niyetleniyorsanız o kadar çok risk almak zorundasınız. Risksiz kazanç sadece tuzaklarda vardır. Size gel gel yaparlar. Örnek vermek gerekirse Türkiye'de yüzyılın dolandırıcılıklarından birisi olan arkadaşlar Çiftlik Bank vakası. Çiftlik Bank ne diyordu? Getirin paranızı verin. Bunu garanti olarak size işte 2 katını 3 katını şu kadar sürede vereceğiz. Yani risksiz kazanç, hem de böyle yüksek kazanç hiçbir şeyde yok. Bunun altını yani ne kadar çizsem azdır. Hatta şöyle kırmızıya da boyayayım. Bu kısım önemli arkadaşlar. Çünkü ben de şimdi bu piyasalarda çok işlem yaptığım için ve naçizane çok da yakın takip edip nispeten başarılı da olduğum için bana da çevremden çok geliyor. Ya işte şu hisse garanti şuraya gidecekmiş. Ya bu hisse garanti şuraya gidecek. 3'e katlayacak. Kesin diyorlar. İşte bilmem ne veriyormuş. İhaleye girmiş, ona katlayacak. Uçacak. Arkadaşlar bu gerçek olsa, yani böyle bir bilgi gerçek olsa bu haber size gelmez.
Yani bir hisse kesin yukarıya gidecekse onu kimse hayır işlemek için, yani kesinse bu, yani şirketin patronu kendisi biliyor. Diyelim ki şirketin patronu gitti X firmasıyla ihale anlaşmasını imzaladı. Bu ihaleden de çok fazla para kazanacağını da biliyor. Bu şirketin patronu hiç tanımadığı, bilmediği, sizin gibi, benim gibi insanlara hayır işlemez arkadaşlar. Gelin benim şirketimi alın, ben çok para kazanacağım, siz de biraz kazanın falan. Bu iş böyle yürümüyor. O haber size gelene kadar o hisseye zaten alması gereken almıştır, götürmesi gereken götürmüştür. Yani siz tabiri caizse zurnanın son deliğisiniz arkadaşlar. Yani orada müziği dinleyen dinledi, yedi, işte eğlencesini <laughs> yaptı. Artık sofradan kalkacak, size de gel şu kırıntılardan toparla diyor. Ama siz oraya eğer kontrolsüz bir şekilde ya bu işi ölçmeden, biçmeden, tartmadan, aa ben para kazanacağım, zengin olacağım, risk yokmuş bu işte diye dalarsanız çok çok büyük ihtimalle sizin paranızı piyasa koşulları içinde çok güzel elinizden alacaklar arkadaşlar. Öncelikle bunu bilmeniz gerekiyor. Risk yok bu işte, çok güzel para kazanacağız, garanti şuraya gidecek, buraya gidecek falan gibi üfürükçülerin, Telegram grupçuların, ne bileyim işte hisse senedi pazarlayıcıların gazlarına gelmeyin. Risk yoksa kazanç yoktur. Eğer bir şey sizin kulağınıza gerçek olamayacak kadar iyi geliyorsa gerçek değildir zaten. Yani orada size bir tuzak kuruluyordur. Bu kısım önemli. Bunu mutlaka hafızanıza kazımanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi portföyümüzü oluşturmaya karar verdik. Bu sorulara cevap verdik. Bizim amacımız işte elimizdeki parayı mümkün olduğunca büyütmek. Çok fazla da böyle kontrolsüz risk de almak istemiyoruz ama işte ben paramın yarısını enflasyona ve dövize karşı koruyayım. Geri kalan yarısıyla da ben biraz risk almaya hazırım dedik. Ve kafamızda şöyle bir şey tasarladık. Dedik ki portföy oluşturacağım. Yeni bir portföy oluşturuyoruz. Bu da mesela Ayşe Hanım'ın portföyü olsun. Kendisi de 30'lu yaşlarda çalışıyor, işinde gücünde. Biraz da kazandığı paradan birikim yapabilecek kadar da nispeten iyi kazanıyor diyelim. O bu bakış açısıyla bir portföy oluşturmaya karar verdi. Ne dedi? Dedi ki ben paramın yarısını enflasyona, işte dövize karşı değer kaybetmesin. O yüzden de gitti parasının yarısıyla %25'iyle dolar aldı. %25'iyle altın aldı. Ve parasının yarısını dolara ve altına karşı değer kaybetme olasılığını ortadan kaldırdı. Ya dolarla altın ne kadar değer kazanırsa onun da portföyünün yarısı o kadar değer kazanacak.
Şimdi bu arada bu videoların ilerleyen aşamalarında arkadaşlar sizlere şeylerden de bahsedeceğim. Mesela dolarınız varsa sadece dolar olarak tutmak yerine doların da üstünden para kazanabilecek bazı yatırım araçları var. Mesela örnek vereyim. Eurobondlar veya işte dolar vadeli hesapları veya dolar bazında para kazandırabilecek bazı fonlar. Mesela dolar bazlı kira sertifikaları gibi farklı şeyler var. Aynı şekilde altın içinde mesela altın fonu, altın katılım fonu vesaire gibi farklı araçlar var. Bunlardan da bahsedeceğim bu video serisinde. Ama şimdilik sadece fiziksel altın ve fiziksel dolar var alıyormuş gibi düşünelim. Ondan sonra geri kalan parasının yarısıyla da riskli yatırımlar yapabilirim ben dedi. Ama teknik bilgisi çok değil. Yani bu işlerden çok anlamıyor. Fazla vakti yok bunları ayıracak ama nispeten de enflasyondan fazla ya da işte hisse senedi piyasalarından falan biraz daha fazla para kazanmak istiyor. O yüzden Ayşe Hanım kendisi sağdan soldan duyduğu bazı hisseleri de almak istiyor. Yani bu heyecanı da yaşamak istiyor diyelim. Parasının %10'unu hisse senedi olarak tutacak. Geri kalan %40'ını da fonlara yönlendirecek. Bu oran daha fazla da olabilir. Mesela Ayşe Hanım bu işlerden hiç anlamıyor dedik. Ama mesela onun yerine diyelim ki Mehmet Bey var. Mehmet Bey'in portföyünde de arkadaşlar yine Ayşe Hanım gibi %25, %25 dolar altın var. Aynı mantıkta hareket ediyor. Onun yanında mesela Mehmet Bey diyor ki ben işte araştırmaya meraklıyım, bilanço okumayı bilirim, grafik çiziminden anlarım, teknik bilgim de iyidir. Haberleri de takip edebiliyorum. Ben hisse senedini %40 yapacağım. Kendim seçeceğim. %10 da fonlara ayıracağım. Şimdi fonlar olmak zorunda değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama benim portföy önerilerimde fon arkadaşlar mutlaka olması gereken şeylerden biri. Niye? Çünkü fonlar, bu arada fonlarla ilgili de zaten videomuz olacak. Fonlar şu açıdan avantaj sağlar size. Siz her şeyi, her piyasayı yakın takip edemeyebilirsiniz. Mesela petrol, mesela gümüş, mesela yabancı borsalar, yurt dışı borsalar, mesela emtialar gibi farklı piyasalara da yatırım yapmanızı sağlayabilecek ve uzmanlar tarafından yönetilen şeyler var. Peki uzmanlar tarafından yönetiliyor ama bunun riski yok mu? Var. Riski var. Yani mesela gümüş fonu alırsanız gümüş düşerse gümüş fonunuzun değeri düşer. Yurt dışı yabancı fonlardan alırsanız o fonun aldığı hisse senedi değer kaybederse sizin fonunuz da değer kaybeder. Dolayısıyla riski var. Hiçbir şeyin Sıfır riski yok. Mevduat dahil. Mevduat yatırdığınız banka batarsa devlet üstleniyor borcu. Devlet batarsa üstüne soğuk su içiyorsunuz. Risk çok düşük ama sonuçta risk var mı? Var. Dolayısıyla sizin para kazanacağınız bir şekilde işlem yapıyorsanız, yani bir piyasada işlem yapıyorsanız öncelikle ne risk aldığınızı bilmeniz gerekiyor. Şimdi önümüzdeki videolarda arkadaşlar bu fonların detaylarına gireceğiz. Mesela bunlar nasıl alınıyor? Bunları almak için ne gerekiyor? Bunların fiyatlarını nereden takip etmek gerekiyor? Alım satım kararını nasıl vermek gerekiyor? İşte hisse senedi nasıl incelenir? Fonlara nereden bakılır? Nasıl alınır? Nasıl satılır? Bunların hepsine değineceğiz.